Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin Seksiydiler on kişiydiler önce sevdiler sonra dövdüler Börnüme vurdular börnüm ağrıyor börnüme vurdular börnüm ağrıyor karnım ağrıyor karnım ağrıyor Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. din, no, no, me, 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 Şemsettin bin, arabaya şemsettin bin, arabaya şemsettin Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler, sonra dövdüler burnuma vurdular, bönlüm ağrıyor, burnuma vurdular, bönlüm ağrıyor, kanım ağrıyor, kanım ağrıyor Karnıma vurdular, kanım ağrıyor, din, ne, no, ne, no, me, me, ne, me, ne, me Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin Seksiydiler on kişiydiler önce sevdiler sonra dövdüler burnuma vurdular börnüm ağrıyor burnuma vurdular börnüm ağrıyor